Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber garip katı baba mıydı, sıkı baba mıydı? Roblox'ta onu oynayacağız. Şimdi arkadaşlar giriyorum. Ben aslında Chapter 2'ye geçtim de Chapter 1 daha güzel arkadaşlar. Ve Chapter 1'e Chapter 1'i size full bitireceğim, bekle. Şunun sesini de kısayım. Tamam. Arkadaşlar bir dakika geliyorum ben hemen. Evet, tamam. Arkadaşlar kapıyı kapattım. Şimdi şöyle ekranımı döndüreyim. Heh, tamam döndü. <coughs> Arkadaşlar hastayım biraz. Şimdi arkadaşlar böyle kalabalık grupla oynamayacağım. Tek başıma <coughs> oynayacağım. <coughs> Çünkü ben noodle'ları yapıyorum böyle Go to Sleep'te kullanmak için. Hepsini yiyor birisi. Jeneratörün de hani şu jeneratör doldurduğumuz benzin gibi şeyler var ya. Onların hepsini bak jeneratör %100 onları dolduruyor. <clears throat> Neyse. Arkadaşlar saat 9 falan. O yüzden erken kalktım. Sizler bu videoyu kaçta izlersiniz bilmiyorum ama <coughs> işte şunu şöyle suyumuzu da dolduralım. Şimdi arkadaşlar koşabiliriz. Bekle şuna tek tıklayayım da. Aa dur, niye olmuyor? Ne oldu oldu. Aa olmamış. Neyse çok önemli değil zaten bizim için. Şimdi oldu galiba. Yok şimdi olmamış. Neyse ya. Önemli değil. Arkadaşlar şöyle çöpleri toplarken ışıkları da kapatabilirdik ama şimdi böyle görev atlama olmasın, size ben full göstereceğim diye bilmeyenler için. Şimdi burada babamıza noodle yapacağız. Kendimize noodle yapacağız. <coughs> Arkadaşlar özür dilerim. Hastayım. Şimdi şöyle Chapter 2'de jet gibi pişiyor arkadaşlar. Böyle bak. Şuraya dokundum mu? Bak şurası var ya. Şuraya bir dokundum mu pişiyor. Derseniz bir ara Chapter 2'de oynarım ama bitiremeyeceğim ya. Chapter 2'yi. Chapter 2 öyle bir zor ki. <coughs> Oğlum ekranın şeyi niye karanlık ya? Şey de açık. Baba yiyeceğim mi artık noodle'ını? Ne diyor? Of oğlum. Bununla mı uğraşacağım ya? Yine mi noodle yapacağız? Çünkü babamız hala yemedi. Of. Şimdi ye bari. Oğlum ye artık lan ye. Oğlum ne diyorsun ya artık? Arkadaşlar ben şunu yapıp geleyim. Size sonra geri döneceğim. He tamam arkadaşlar. Baba oturacakmışız böyle. Şimdi jeneratör dolduracağız. Şu, al bir tane. Doldur. Tamam şöyle. Arkadaşlar babamızı dinlemeyin. Çünkü görev zaten geçiyor. Direkt Go to Sleep'te kullanmak için noodle'ları yapın. Ve hiçbir görev yapmayın şimdilik, tamam mı arkadaşlar? Şöyle birinci pişti. İkinci pişti. Arkadaşlar bu arada size teşekkür ediyorum. Kanalımız 1000 kaçtı? 21 miydi? 22 miydi? Hatırlamıyorum. Ama size teşekkür ediyorum. <coughs> Şöyle. Oğlum yanlış anlamadım ben değil mi ya? Bir yanlış anladıysam var ya. Go to... Ha, dur lan dur. Daha yazmaz Go to Sleep. Bayağı var yazmaz. Aa saat 9 olmuş. Oğlum ne ara 9 oldu ya? Az önce 7'ydi. İşte arkadaşlar böyle zaman hızlı. Tamam. Merdivenlerden yatak odasına gidiyoruz. Arkadaşlar bütün ışıkları kapatacağız. <clears throat> Korkanlar için ben geri bütün ışıkları açacağım. Şimdi şöyle <clears throat> aşağıdakileri de kapatalım.
Şimdi bütün ışıkları geri açacağım. Şimdi seni dinleyeceğim de ışıkları açmam lazım geri. Arkadaşlar öyle bir görev yok ama böyle karanlık pek güzel olmuyor. Şimdi şu... Oy. Aa, Murder Mystery'nin şeyi. Arkadaşlar uzun zamandır Roblox videosu gelmiyordu. Böyle Brookhaven videosu çekeceğiz diyordu. Zaman kalmıyordu. Ama ben yine de sizinle Roblox videoları çekeceğim. Arkadaşlar ben bir ara bu görevi yapamamıştım. Ne yapıyordum söyleyeyim mi? Şu camdan bakıyordum. Kapıyı aç babanı kontrol et diyor. <coughs> Sonra ben şöyle bakıyordum. Oğlum şu tip size bakıyor. Şimdi kameralardan bakacağız arkadaşlar babamıza. Bastım vallahi, bastım vallahi, bastım. Ayşe susamaş. Şimdi arkadaşlar naneyi yedik. Babamızın tipine bak, maymun gibi. Allah, naneyi yedik. Go to sleep diyor. Uyu. Hayvan gibi yiyor ya. Baksanıza arkadaşlar. Çok hızlı gelmedi mi? Arkadaşlar benim bir taktiğim var. Size de onu öğreteceğim. Aa dur. Neyse neyse. Sıkıntı yok. Şöyle gidelim, görüyorum zaten. Yüzde kaç olmuş? 80 olmuş. Arkadaşlar şu ok tuşuna basabilirsem tamam. Evet. Yedik. Tamam. Suyumu hazırdan tutuyorum. Hayda. Ne oluyor ya? Ya tamam. Güzel. Bak böyle yapıyoruz arkadaşlar. Go to sleep yazısını bir an göremedim. Ses kısık olduğu için. Arkadaşlar bu bölüm bayağı zorlu olabilir. Çünkü sesini açayım.
Biraz ses. Tamam arkadaşlar. İnşallah benim sesim geliyordur. Nane yedik. Çabuk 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 lan kalk oğlum kalk. Lan oğlum yürü yürü jeneratör. Senin yüzünden. Oğlum çok kasıyor. Hayır. Arkadaşlar ben bitiremem bunu. Çünkü kasıp durmasa tamam bitirelim, bir sıkıntı yok da. Bak mesela. Ben bitiremem. Ölelim arkadaşlar, ölelim ölelim. Ben baştan başlayacağım. Ben öldürürüz ya. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar. Bir sıkıntı yaşadık az önce. O sıkıntı inşallah bir düzelir. Şu kasma huyunu öyle gıcık oluyorum ki. En sinir olduğum şey dünyada bu. Ana adam uçuyor. Beni uçursana. Neyse. Vallahi böyle ağlarsın. Tamam lan tamam hadi. Ha, tamam hadi sen. Ben de şuraya gelelim. Arkadaşlar ben aslında geçerdim. Bak bak yine kasıttı. Arkadaşlar. Heh tamam artık kasmıyor şimdi. Kasmaz inşallah da. Ne güzel bitirecektim. Kasma olayı olmasa. Arkadaşlar. Kasma olayı olmasa şimdi saat 3 değil ya. Ama niye kasıyor? Bak. O muhabbet beni aşırı sinirlendiriyor. Şimdi bütün görevler en boş kalacak.
Allah, nane yedik, geliyorum şuna. Yanlış yere koyduk ya. Chapter 2 olsa hemen pişmişti, bitmişti bu görev de. Otur. Hemen bakalım. Arkadaşlar bilgisayarda birçok eşya alabiliyoruz. Ama telefonda niye 3 eşya alabiliyoruz? O işte o. Şimdi ben bütün noodle'ları pişirip envanterime sokardım da. Öyle bir şey yok. Hadi oğlum hadi. Hadi korktum abi. Arkadaşlar yeni bir şey eklendi de bu ne, ben onu anlamadım. Yorumlarda yazın da benim kısıtlı modum var. Bakamıyorum yorumlara. O sıkıntı. Oğlum korktum pişmeyecek diye. Tamam peki. Yanımıza yedekten de alalım ya. Yedek pişmiş noodle alalım. Gidelim. Arkadaşlar bilgisayar sürümünde ilk görevdeki çöpler var ya, daha canlandırıcı böyle. Gerçek hayattaki çöpler gibi gösteriyor. Aa, ben fenerini açmış mıyım?
Bastım vallahi bastım. Arkadaşlar baksana ne kadar kötü arabayı. Öyle arkadaşlar gerekli yerlerin ışıklarını açıyorum. Böyle abidik gubidik şey. Mesela garaja hiç giriyoruz mu biz? Bir kere garaja şöyle giriyoruz çıkıyoruz.
This message is from the FBI. Beware of a mysterious man who haunts front porches, his eerie presence luring unsuspecting victims into a malevolent possession. The FBI is deeply concerned about this unexplained phenomenon. If you encounter the man on the porch, avoid eye contact, retreat indoors, and call law enforcement immediately.
A FB var. FB yazıyor ama FB değil.
Spread this warning to protect your loved ones and help unravel this ominous mystery.
Murder Mystery 2.
FBI, your safety matters.
Ama burada havalandırmamız var bizim. Açabiliyor muyuz? Böyle evin dışına çıkalım. Haydi bismillah. Başlıyoruz. Ya oğlum kovalamacı başlıyorsun. Çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar bu karakter onun nasıl olunur onu da göstereceğim size. Hani babamızın şu canavar hali var ya. Onun Brookhaven'da nasıl olacağını gösteriyor. Göstereceğim. Ama arkadaşlar sessiz video olacak. Haydi bak. Yine kasıyor. Oha 7'den geliyor. Artık onu da nasıl görüyoruz? Arkadaşlar o benim yedek noodle'ım o. Bir tane yedek yeter.
Ya da yetmez. Yetmez. Arkadaşlar ben suyumu böyle gerekli... Allah. Ya içtim ya. Neyse. Bunlar da benim yedek mi? Neyse ben diyelim. Allah. Bakın arkadaşlar böyle babamız geliyor ya. Şimdi sprinte basıyoruz böyle. Direkt oradan kaçıyoruz. Ben bu taktiği kullanarak Chapter 1'i 6 kere bitirdim. Hayır, hayır, hayır jeneratör. Hayır ulan çabuk git artık. Git bak uyuyoruz işte. Yürü git, yürü git. Bismillahirrahmanirrahim. 0 oldu hadi. Uyu. Çabuk çabuk. Çabuk oğlum çabuk öleceğiz. Çabuk şöyle dolduralım. Arkadaşlar bizim dolabımızda kaç tane nozzle var ki? Sonsuz herhalde. Evet yok. Aa, saat 1. Tamam. Kaldı 5 saat. Lan oğlum lan oğlum lan oğlum. Korktum ya. Baksanıza şu tipe ya. Gideceğim baba. Aa gitti. Aa 74 olmuş. Neyse ya. Aha. Oha iki tane kalmış oğlum. Ne ara bitti şey ya. Arkadaşlar ben artık Chapter 1'den hiç korkmuyorum. Chapter 2'den. Eskiden Chapter 1'den de korkuyorum. İyi çok hızlı bitmiyor yani Chapter 1'den. Çok hızlı. Çok hızlı.
Neyse. Kaçın. Arkadaşlar böyle yavaş kaçıyor. Şöyle babamızın üstünde kapıyı kapatmak da isterdim de. Aa, 54 olmuş. Arkadaşlar bu pozisyona geldiğinizde görebiliyorsunuz. Jeneratör. Bu pozisyona gelin. 51. 49. Arkadaşlar doldursak mı? Doldursak mı? Su, su. Su lazım. Suyu böyle yedekte tutun ki böyle yatakta şey olunca yapıp içersiniz suyu. Doğru. Allah bak şuradan gelecek diye korktum. Arkadaşlar babaya böyle çok yakın. Ne? O ne? Oğlum nereye? Son anda kurtuldum. Çok korktum var ya. Ne ara içtim lan suyu? %26 olmuş. Doldur. Doldur. Hiç fark etmeden arkadaşlar. Ben hemen yedek doldum. Koşuyor. Çabuk. Oğlum piş artık. Heh, şükür. Tamam arkadaşlar. Saat 3. Son 3 saat kaldı. Arkadaşlar <coughs> Garip Katı Baba Roblox'ta en sevdiğim oyunlardan bir tanesi. En sevdiğim Brookhaven. Bir de bu. İkisi de birbirinden güzel.
Su. Oho arkadaşlar, ben bu taktiği kullana kullana bitiririm ya. Aha 4 oldu saat. Evet be, evet be, evet be, evet be. Elimize yedekler kesin alamadık zaten. Alamadık. Alamayacağımızı ben biliyordum. Çünkü lan ne oldu? Lan oğlum nasıl? Ay senin gibi şey. Arkadaşlar bitiremedik. Nasıl, neden yavaşladım ya? Hay böyle şansım. Şansıma tüküreyim ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar olsun. Hadi görüşürüz.